Hatmül Velayet Hüve Bölüm 10 Sayfa 33. Allah'ımızın kimseye bildirmediği nice yakınları vardır. Hazreti Süreyya bu noktayı işareten, kemal ehli diye şan vermeyen sultana derlermiş buyuruyor. Bu beyanda yukarıdaki hakikati bildirmiştir. Burada Ehl-i Beyt'ten olmasından murat, Ehl-i Beyt sırrından olmaktır. Zira manevi gönüllerde Hazreti Fatime validemiz zuhur ederek kendisinin evladı hakikisi olduğunu beyan buyurmuştur. Birçok manevi gönüllerde Hatmül Velayet'in sırda seyit olduğu tebşir olmuştur. Onun için kendisi de sırda seyit olarak yetişmiş olup, kendisinde Hazreti Hüseyin Efendimizin zevk ve neşesi galiptir. Hazreti Muhyiddin Arabi kendisinin Hatemül Evliya olduğunu düşünmüş ise de kendisinden sonra pek çok evliya zuhur etmiş ve Allah'ımız onlar ile de nice zevk ve kemalatlar tatmıştır. Ancak Hatmül Velayet noktasının hususiyetleri Hazreti Muhyiddin Arabi'ye bildirilmemiştir. Zira Allah'ımızın son zamanda zuhur edecek kemalat sahibini kendi zevki zatisiyle bildirmeyi murad etmiştir. Bazı gönül ehlinden olanlarda Hazreti Fatime validemizin bu husus hakkındaki babam gibidir beyanı, bu son zuhuratın Allah'ımızın Deryayı Nur-u Muhammed vasfını taşıyan bir görünmesiyle olacağını ifade etmektedir. Nitekim bu son veli kendi velayetini ihsan ile meydana getirmiş olduğu zevki zatisidir. Bu hatem ahirette de devam eder. Allah'ımız Hatmül velayet son zamanda kendimden kendime selam indirdiğim gönüldür buyurmaktadır. Hazreti Pirimiz Abdülkadir Geylani, kademim tekmil evliyanın boynu üzerinedir buyurmuştur. Bu ilahi kemalat Hazreti Allah'ın arzusudur. Bu sırrın tasdik ve zuhuru Hazreti Süreyya'da ve Hazreti Hatmül Velayet'te de mevcuttur. Ancak arzu zuhur ettikçe bilinir. Hatmül Velayet zuhuru hakkında bir manevi gönülde Hazreti Süreyya, Hazreti Pir Abdülkadir Geylani Efendilerimiz, o bizim misyonumuzdur buyurmuşlardır.
Velayet Allah'ımızın arzularından bir arzu değil, tümüdür. Hatmül velayet arzunun kendisidir. Onun için hatmül velayetin noktayı mümessilesi olan zat, bu hali hiçbir zaman kendine hamletmemektedir. Öyle bir teslimiyet ve mahfiyeti vardır ki, her varlığı kendi gibi görmektedir. Allah'ımız Peygamberimiz Hazreti Muhammed ile açmayı murad ettiği kemalatı, peygamberleri ile ceste ceste açmıştır. Hatmün nübüvvet olarak nübüvvet Efendimiz'de son bulmuş ve kendilerinde hatmül velayet de zuhur etmiştir. Hatmül velayette Allah'ımızın kendisinden kendisine arzu ettiği velayeti ilahiyenin bütün istedikleri tezahür etmiş olduğundan, sevgili Efendimiz aynı zamanda hatmül velayettir. Her şey deryayı nuru Muhammed'le başlamış ve meydana gelmiş olduğu için bütün sırların hepsi Efendimiz'de de mevcuttur. Dolayısıyla velayet makamlarının hususiyeti de kendisinde vardır fakat gizlidir. Zira velayet makamlarının hususiyeti ondan sonraki evliyada zuhur edecektir. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali ve Ehli Beyt, Hazreti Abdülkadir Geylani'de ve Hazreti Süreyya'daki zevk ve kemalatı tatmıştır. Hazreti Süreyya'da celadet zuhur etmiştir. Bu sırlar vakti gelmediği için açılmamıştır. Allah'ımız ne zaman arzu ederse o zaman bildirir. Velayet sırrı ilahisi açılmışsa kendisi aleniyette demektir. Buna istinaden vücudunu dahi şerh etmiştir. Bir manevi gönül manasında şöyle görmüştür. Güneş geldi ve Hazretim Elhaç Hüseyin Vedat'ta kayboldu. Gümüşten bir dere akıyordu. Muhittin Arabi zuhur etti ve gümüşü göstererek bana zatiyet budur dedi. Ben güneş de zatiyettir dedim. Bunun üzerine o da evet güneş de zatiyettir diye tasdik etti. Hatemül Evliya yani Hatem-i Kebir, büyük hatem sahibi Hazreti Ali Efendimiz'dir. Esedullahil Galip. Bu bahsi Hatem-i Kebir kısmında açıklamıştık. Ancak bütün evliyanın üzerinde olan bir sultan da vardır ki Hazreti Pirimiz Sultan Abdülkadir Geylani'dir. Kademim bütün evliyanın boynu üzerinedir sırrı.
Hatem-i Ekber Hazreti İsa. Hazreti Muhyiddin Arabi Fütuhat-ı Mekkiyesinde Hazreti Süreyya olarak zuhurunu mütakip, Allah'ımız herhangi bir meleki isim kullanmadan zati isimleriyle bizzat ilham ve beyan lütfedecektir. Hazreti Süreyya, bir vücuda demem asla vücudu şeytan nedir buyurarak, bütün isimlerin Hazreti Allah'taki mahviyetini ifade ve beyan ederek, bu sırrı izah eylemiş, bütün meleki ve mekri isimleri Hazreti Allah'ın kendi isminde mahvederek birliğe getirmiştir. İşte onun nüzulü ile içtihat sahiplerinin bütün içtihatları kalkmış olacaktır. Çünkü Allah'ımız peygamberleri vasıtası ile şeriatını bildirir. Hiç kimse bu hakka sahip değildir. Hazreti Süreyya'dan sonra zuhur eden hak yakınlığı bulmuş ilahi gönüller, doğrudan Allah'ımızdan ilham alırlar. Zuhruf Suresi 61. ayetinde وَاِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُنَّ بِهَا وَاتَّبِعُونَ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. Ve o elbette bir ilimdir saate dair. Onun hakkında tereddüt etmeyin ve tabi olun. Budur sırat-ı müstakim buyurmaktadır. Bugüne kadar maneviyat hakkında ileri geri konuşulmuştur. Dine inananlar da, inanmayanlar da vardır. Ancak inanmayanlar şuna dikkat etmelidirler. Manevi program fevkalade bir şekilde aksamadan saat saat tatbik edilmektedir ki, onun programı hüvededir. Esasen manevi program dediğimiz Allah'ımızın arzuyu ilahisidir. Bütün peygamberler Deryâ-i Nur-u Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem vahiy almışlardır ve bütün ilham ve beyanlarının kaynağı olarak Deryâ-i Nur-u Muhammed'i kabul ve tasdik etmişlerdir. Hz. İsa da diğer peygamberler gibi aldığı bütün ilham ve beyanları Deryâ-i Nur-u Muhammed'den almıştır. Kendisinden sonra cismani alemde zuhur edecek olan Ahmet peygamberi bu isimle haber vermesi de bu hakikatin bir ispatıdır. Çünkü bu isim Hazreti Allah'ın ismidir. Zira Deryâ-i Nur-u Muhammed, Allah'ımızın zuhur maksadına dair arzusu ile teşkilatlandırdığı kendi vücudunun ismidir. Sayfa 38.